Herkese merhaba, ben ENES YENİLMEZ ailesi. Bugün sizlerle beraber bu gördüğünüz kankalar soru işareti kulübünün sonunu getireceğim artık. Yani niye sonunu getireceğim? Çünkü hiç kimse aktif değil. Sadece bir 4-5 kişi falan anca aktiftir. Şimdi ben kulübe bir post atacağım. Ondan sonra dağıtmaya başlayacağım. Şöyle kulüp videoyu durduracağım. Kulüp postasını atacağım ve dağıtmaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi videodayım. Başkan yardımcıları ya kulübü dağıtacağım yazdım. Edin yazdım. Şimdi başlayalım. Kulübü dağıtıyoruz. Az 1 milyonluk kulüp gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sorun yok. Yenisini açacağız. Zaten yenisini açıyorum. Hemen bu videoda yenisini açacağım ve şöyle kulüp katılımını da kapatayım. Dağıtırken kimse gelmesin. Yenisini açacağım çünkü bu kulüpte hiç aktiflik yoktu. O yüzden dağıtıyorum. Bayağı bir aslında rahatlatıcı video gibi. Umut abi gelecek kesin. Yani kesin demeyeyim de. Yeni kulübe o da gelecektir. Enes Acar da gelecektir. Umarım gelir yani. <laughs> Çağıracağım. 30 binlikler de gidiyor gördüğünüz gibi. <laughs> 80 kişilik bir kulübü batırıyorum. Arkadaşlar aslında ben bayağı bir erken batırdım. Normalde kulüp kapasitesi 30 olunca batıracaktım. Ama kulüp kapasitesi 30 olmadan önce batırmak istedim. Çünkü hem video konusu yoktu hem de biraz erken batırayım dedim. Bir daha da kankalar soru işareti adında bir kulüp açmayacağım. Onu da en baştan söyleyeyim. Normalde en yüksek bizdik. Kankalar soru işareti olarak. Hatta benim bu böyle bir kulübüm TR sıralamasına bile girmişti.
Şu an sadece bir tane başkan yardımcısı aktif olduğu için biraz zor oluyor batırması. Oğlum ya daha kaç kişi var ya? Öf. Şunu da atalım. Ay. Biraz kötü oldum. 1 milyonluk kulüp gitti. Neyse yenisini açacağım zaten. Ve kulüp kapasitesi 30 olmadan önce açacaktım normal. Kulüp kapasitesi 30 olunca da dağıtıp açacaktım yenisini. Şimdi biraz erken yaptım. Bunu biraz erken dağıtayım dedim. Şöyle arkadaşlar yeni kulübü sizin gözlerinizin önünde açacağım. Yeni kulübe mutlaka gelin ama yüksek kupalı olanlar gelsin. Ben zaten oyundaki yüksek kupalı birkaç tane arkadaşım falan çağıracağım. Of yoruldum. Kaç kişi kalmış bakayım ben. Gördüğünüz gibi birkaç kişi arkadaşım oyundaki. Şimdi şöyle. <laughs> Ve arkadaşlar kulübü batırmamın sebebi hiç aktiflik yoktu. Kulüp postasında da söyledim. Aktiflik olmadığı için kulüp büyümüyordu. O yüzden batırıyorum. Şöyle şunun resmini alayım teker teker sonra atacağım. Of ya arkadaşlar bu arada bir tane duyuru yapmak istiyorum. Okullar açılıyor ve okullar açıldığı için Brawl Stars'ta bile fazla fazla aktif olamayacağım. Çünkü video bile çekemeyebilirim. Haftada bir video anca gelebilir. At, herkese at, herkese at. 20 kişi kaldı. Kulüp battı. Vay arkadaş 6 dakika oldu video. Hala daha batmadı yani 20 kişi falan var daha. Lan dur. İkide bir yanlış tuşa basıyorum.
Bak. 9 gün önce girmiş. 12 gün önce girmiş. İşte bunlar yüzünden kulübü dağıtıyorum. Millet hiç girmiyor. Arkadaşlar, o benim yeni açtığım kulübe çoğunlukla aktif olanlar girsin. Ben okullar açılsa da aktif olacağım yani. Her ne olursa olsun Brawl Stars'ı hiçbir zaman bırakmayacağım. Aktiflik mi aktiflik yok diye kulüpte açmam değil. Bitti artık, zaten bitti. Enes bu 3 kaldı bir. Ondan da hemen çıkayım kulüpten. Bir saniye. Evet arkadaşlar, ana hesabıma girdim. Hele şükür kulüp bitti. Dağıttık kulübü. Şimdi ben de çıkıyorum. O da çıkar gelir. Şimdi yeni kulüp adı dur. Geceler olsun en iyisi. Bence geceler daha iyi olur bence. Dur. Şöyle. Arkadaşlar, yeni kulübün adı ne olsun? Bir düşüneyim. Geceler olur mu bilmiyorum. Geceler değil de başka bir şey olsun. Osmanlılar ya da ben Osmanlı. Ben Osmanlıyım diye bir tane kitap aldım. Onun adını mı koysam? Yok. En iyisi geceler olsun. Geceler. Şöyle açtım kulübü. Kulüp adı. Öf. Gece. Ve arkadaşlar, bu yeni kulüp şimdilik açıklaması yok. Bu yeni kulüpte çoğunlukla aktiflik olacak ve şunu kabul rahatsız etmeyi açayım. Çoğunlukla aktiflik olacak ve her gece bir 9-10 kişinin aktif olmasını istiyorum. Yani geceler dediğim böyle şey değil. Geceler falan aktiflik olmaz biliyorum da o insanlar uyuyor o saatte. Şimdi ben bu kulüpte çoğunlukla şey olacak. Turnuvalar olacak. Turnuvalar pazartesi veya pazartesi, salı, çarşamba, hafta içi olmayacak. Onu en baştan söyleyeyim. Aktiflik olacak. Böyle kulüpte değişik etkinlikler falan olacak. Onu da en baştan söyleyeyim. Herkesle kupa kasacağım. Kulüpteki herkesle. Yani maksimum 20-30 kişi gelebilir. O yüzden onu da söyleyeyim ve kulübe yüksek kupalı kişiler gelsin. Oh, çok yoruldum. <laughs> 1 milyonluk kulüp gitti. Neyse, bir şey olmaz. Yenisini açtık zaten.
Bakayım birisi gelmiş, tamam gelmiş. Kulübü dağıtmama yardım eden kişi gelmiş. Şimdi videoyu bitirdim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu da like atmayı unutmayın. Kulübün etiketi burada. Adı burada. Kulübün şeyi de burada. Rozeti. Ben kulübün şeyini koyacağım, kodunu, katılmak için basıp da gelebilirsiniz. Yorumlara veya açıklamaya. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.